Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bu sefer ortak çekiyoruz.
Evet. Şimdi Büşra Minecraft oynayacak.
Evet. Tek blok oynuyoruz. Hmm. Evet, kaldığımız yerden devam, devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben bunu biraz oynamıştım da yani videolarda değil. Bunu ben normalde oynuyordum. Yani başka da indiremiyorum tekli o. Büşra maalesef bunu, bunu oynayacak.
Evet arkadaşlar.
Ya da Büşra ben resetleyeyim dur.
Tamam arkadaşlar. Resetliyoruz.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi resetledim. Envanter bile boş. Önceki video önceki videolarımdan anlarsınız. Part üç, part üçünü yarın yarın inşallah atarım.
Evet.
Ha, Büşra, şimdiki ilk işin şuraya geçmek ve buraya blok koymak. Tamam, yaptım.
Şimdi arkadaşlar biraz önce çektiğimiz hani part üç çekeceğiz demiştim ya. Onu yarın çekeceğiz arkadaşlar.
Hayır Büşra, üstündesin. Öleceksin. Şimdi kır. Benim ilk part birinden hatırlayan olan, olan vardır. Benim part birimde onun üstündeydim, kırmıştım. Yere düştüm bir bak yüzünden. Hep hep baklar beni buluyor. Bu arada arkadaşlar şimdi böyle şu on dakika oldu mu artık biz yeni videoyu çekeceğiz.
Şimdi arkadaşlar. Evet, on dakikalık video çek çekiyoruz bugün.
Bugün özel arkadaşlar. Yani bugünkü videoları biraz kısa çekiyoruz.
Evet. Önce abi on dakikalık bir şey daha çekeceğiz ya. Onu da biraz önceki oyunumuzu harcayalım mı? Part üçü çekeceğiz bence.
Part üçü çekeriz.
Evet arkadaşlar. O yüzden yarın değil. Bugün çekeriz. Bakın bu da benim abim.
Ama part üçü yarın çekeceğiz.
Yani
Bugün part bir, yarın part iki çekeriz. Arkadaşlar bir şey soracağız da. Eğer bu videoya beş like gelirse Büşra'yla beraber
iki kişilik oynayacağız.
Aha. Eğer yedi abone olursak Minecraft'ı bir yirmi oynayacağım.
İyi. Korktum biraz. Aniden geldi ya.
Biraz kendini geliştir Büşra. Şimdi yeter kaldık. Şimdi adamızı büyütelim, tamam mı?
Tamam.
İlk eğiliyorsun değil mi? Şu bloklarla değil, topraktan adamızı genişlet.
Tık. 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 Tık.
Bir de işaret koy şöyle.
Abi kıpkırmızı oldu ekran, bizi gör.
Durun arkadaş. Şunu yapayım da hep elim kayıyor.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ay.
Tamamdır, sen genişletmeye devam et.
İnşallah bir şey falan olmaz. Arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz bari bir like atın. Bir, bir. Bir like diyorum. He, düştü. Her neyse. Devam edelim biz işimize. Arkadaşlar, siz olsaydınız bu oyunu oynar mıydınız? Yorumlara yazın. Biz kocaman bir tablette oynuyoruz. O yüzden çok rahat oynuyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi Büşra artık kendimize ağaçtan şeyler yapalım, tamam mı?
Evet arkadaşlar, kendimize bir ağaç yapmamızı istiyorsanız
Ağaç mı? Hadi Büşra tahtaya. Üçtü. Heh, tamam. Onlardan üç tane al, tamam mı? Şunları da hallet. Bir çalışma masası, bir de bir çubuk al. Tamamdır. Çalışma masasını koy. Yere işte. Tamam. Şimdi çalışma masasına tıkla.
arkadaşlar şimdi sizlere söylüyorum. Yorumlar yazın. İsterseniz yani istediğiniz şeyi yazarsanız biz kabul etmiyoruz. O yüzden şimdiden size söyleyelim diyorum.
Ama isterseniz böyle challenge falan söyleyin. Belki yaparız.
Evet belki yap. Biraz daha kasak mı ya? Sekiz. Aa ana bitmiş.
Şimdi o zaman crafting table'a tıkla.
İyi.
Geliş. E kendine kazma, balta falan yap.
Hmm. Kazma. Başka?
Balta.
İşte devamını sonra yaparız arkadaşlar. Kazmamızla diyoruz. Eee! Oo. Eee, yeah. Arkadaşlar normalde ben böyle öldürseydim et de düşmüştü ama şu anda et bana geldi. Tavuğu öldürdüm.
Hı. Her neyse.
Neyse onda fırın yapıp pişirip yeriz.
Kaz, kazmayla kırma işte, elinden kır. Elinden daha iyi kırarsın. Kazmayla kırma.
Neden ki?
Çünkü kazmayla kırarsan zarar ederiz. Çünkü kazma böyle sert eşyaları kırar. Heh, koyun geldi.
Hı. Yok.
Oh yeah baby.
Et geldi, diğer her şey gitti.
<laughs> Neyse sonuçta biz de yemek yeriz. Domuzu öldürmeyeceğim ama yetiştireceğim. Çünkü biz Müslümanız. Uy. Uy. Hı. Onun sen de başımda. Uyuyor bu da başımda. Hmm. Arkadaşlar şimdi şunları bir buraya koyayım. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Tamam, devam edelim biz arkadaşlar. Ben sabahtan beri almıyor muyum? Hmm, bir bakayım. Neler yapabiliyorum. Ne yapayım?
Büşra.
Efendim.
Baksan bir. Arkadaşlar biz şimdi on dakikadır oynuyoruz. Şimdi biz yeni bir video daha çekeceğimiz için bu videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Abone olup like atmanıza gerek yok. Ben ben size hemencecik yani yeni videoyu yarın çekeriz inşallah.
Evet, bunun devamını yarın arkadaşlar.
Tamam.
Ve
Bye bye.
Büşra gider.